Konya'mızda çok örnek bir örgütlenmeyi yürüten değerli il başkanımız Hasan Bey'e ve bütün il teşkilatımıza teşekkür ediyorum.
Programın ilk gününde Emirgazi, Halkapınar ve Ereğli ilçe teşkilatlarının açılışını yapan Ahmet Davutoğlu halk tarafından coşkuyla karşılandı.
Gelecek biziz.
Miting havasında geçen Ereğli İlçe Başkanlığı'nın açılışında toplanan halka hitap etmek için mikrofonu alan Konya İl Başkanı Hasan Ekici, Konya İl Başkanlığı olarak otuz ilçede teşkilatlanmamızı tamamladık. Artık mahalle teşkilatlarımızı açmaya başladık dedi.
Biz liderimizle beraber davamızı satmadık. Yolsuzlukları, yasakları, yoksulluğu bitirme davası dimdik Gelecek Partisi'nde Genel Başkanımızın liderliğinde devam ediyor. Bu davaya gerçekten inananlar burada gelecek gönüllüler olarak hep beraber buradayız. Konya İl Başkanlığı olarak otuz ilçede teşkilatlanmamızı tamamladık. Mahalle başkanlıklarımızı açıyoruz. beş yüz mahalle başkanımızı atadık ve şu anda yedi sekiz tane mahalle başkanlığımızla teşkilat olarak başkanlığımızı da açtık.
İl Başkanı Hasan Ekici'nin ardından toplanan halka hitap eden Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, Avusturya'da gözaltına alınan Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrıda bulundu.
Bakın buradan Cumhurbaşkanı'nı uyarıyorum. Vaktinde uyarmıştım kendisini ve demiştim ki Rıza Zarrab denilen bir takım gizli ilişkilerin içinde olan kişiye itibar etmeyin. Onu Türkiye'de yargılayın. Türkiye'de, Türk mahkemelerinde yargılayın. Ondan kim rüşvet almışsa hesaba çekin. Yapmadı. Ve gitti şimdi Rıza Zarrab Amerika'da bir takım Türkiye aleyhine açıklamalar yapıyor, Cumhurbaşkanı aleyhine de. Şimdi uyarıyorum tekrar. Bu Sezgin Baran Korkmaz'ın da Türkiye'de yargılanması lazım. Gıyabında hemen hukuki işlem başlatılması lazım. Aksi takdirde bu aziz ülkeyi, bu onurlu devleti yine yurt dışındaki mahkemelerde suçlu durumuna düşecek gelişmeler olur. Bir kez daha söylüyorum. Kim bu ülke aleyhine çalışmışsa, kim bu milletin parasını pulunu talan etmişse, kim, kim bu ülkenin kaynaklarını tüketmişse hepsinin karşısında Toroslar gibi dimdik duracağız.
Programın ikinci gününde on üçüncü İl Başkanları toplantısının ardından gazeteciler ve çiftçilerle bir araya gelen Davutoğlu, Kanal kırk iki Gündem Özel programına katıldı ve programın ardından Konya'dan ayrıldı.